Yani bunun çok fazla bileşeni var ve çok fazla denetlenmesi gerekiyor. Artık bütün deprem gören ülkeler, İran dahil olmak üzere çelik yapıya geçmiş durumdalar.
Hı hı.
Şu anda Amerika Birleşik Devletleri, Japonya çelik yapıya geçti.
Evet.
Bizim artık çelik yapılara alışmamız gerekiyor. Şu anda yapılarını yenileten insanlar bence betonarme yapıyı terk etsinler, çelik yapı yaptırsınlar. Çelik yapı teknolojisi Türkiye'de var mı? Var.
Var. Hı hı.
Yani bu, e, mesela bir çelik yapı, iki katlı bir çelik yapının e, maliyeti yaklaşık sanıyorum yüz yüz yirmi bin lira arasında, yüz e, bin lira mı ne? Paralar da o kadar değişti ki ne diyeceğim.
Artık milyon olmuştur. <laughs> Herhalde milyon, <laughs> milyon olmuştur bir kere.
Çok değişti. Yani, e, e, yani çelik e, çok fazla bunların reklamı var zaten e, ve çok kısa bir zamanda yapılıyor.
Hı hı, hı hı.
Çelik yapılar için illa derin bir temel kazmanız da gerekmiyor.
Hı hı.
Bir taban betonu döküyorsunuz, üzerine çeliği koyuyorsunuz ve deprem oluyor.
Hı.
Siz çay içmeye devam ediyorsunuz. Yani bize <laughs> galiba Türk insanının yapısına en uygun çelik yapı.
Çelik yapı. Peki. Ee,
Çelik, çelik Türkiye'nin geçerse eğer e, depremler olur ama ölümsüz olarak atlatırız biz bunu.
atlatırız.